Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta bugün arkadaşlar Ali Bey amca birlikte, Ali Bey amca ile birlikte yepyeni bir mini games oynuyoruz. Hoş geldin Ali Bey amca.
Hoş bulduk Ali.
Arkadaşlar sanırım dün geldi bu Hypixel'e, tam da bilmiyorum. Yeni bir mini games, The Bridge diye Ali Bey amca köprü. Ali Bey amca daha önce hiç girmedi. Ben de demin Ali Bey amcayı beklerken iki el oynadım arkadaşlar.
İyi yapmışsın.
Ee, siz gene tüyolarını falan belirtirsiniz. Şuradan iki vs iki açacağım arkadaşlar. bir vs bir var, iki vs iki ve dört vs dörtler var. Bu Battle Royale pardon. Biz Ali Bey amca ile iki vs iki oynayacağız arkadaşlar. İkimiz olacağız. Karşıda iki kişi olacak. Bakalım ne olacak Ali Bey amca. Böyle bir platformda başlıyoruz. Karşı onların base'i abi. Bize blok, kılıç, ok falan veriyor.
Ha.
Bir tane ok veriyor ama onu belli bir süre sonra yenileniyor. Karşıdaki base'in altındaki çukur var abi. Oraya atlamaya çalışıyoruz. Oraya atlayınca bir sıfır. beş olan kazanıyor.
Süper.
Bak geliyorlar abi.
Blok var benim de var. Güzel.
Abi öldürmemiz lazım önce.
Attım.
Abi şunu... O Allah. Ali Bey amca yapıştırıyoruz böyle komple.
Tamam süper.
Komple full yapıştırıyoruz oyun boyunca.
Ha böyle yapıştıracağız.
Aynen, gelmelerini engelle abi.
Allah.
Abi geliyor geliyor çaprazlı.
Lan. Lan. Blok koyamadım.
Allah, bir sıfır geriye düştük Ali Bey amca.
Aa bu ne, ne garip bir iş bu.
Ali Bey amca öğreneceğiz. Dur, ilk oyun e, ilk elin günahı olmaz demişler arkadaşlar.
İlk oyunun günahı olmaz aynen. Al. Blok bug'ına girdim iyi mi?
Hop. Ali Bey amca ciddi mi?
Lan.
Ben gidiyorum. Ah, sayıya gidiyordum Ali Bey amca.
Abi. Abi bu ne ya?
Direkt almak lazım o zaman. Abi geldiler miydi?
Direkt alacağız direkt.
Köşeli vur. Köşeli yapıştır abi.
Abi köşeli möşeli.
Hop. Abi geçtim. Abi oyalarsan, o, oyalarsan alacağım.
Düşmedi. Ben düşürdüm.
Oyalarsan alıyorum sayıyı.
Düşürdüm.
Alıyorum sayıyı Ali Bey amca. Hadi be.
Allah.
Hadi be. Milisaniye kalmıştı.
Haydi.
A, tam atlıyordum.
Ali
Ali Bey amca tam.
Hadi yapıştır. Yapıştır.
Tam atlıyordum. Hop şöyle bir engel koyayım. Ali Bey amca sen de. Bir tanesini attım.
Abi o beni atıyor. Yok ben oklayacağım abi.
Ah, üç üç sıfır o.
Ben oklayacağım. Ben oklayacağım.
Abi bir tane ok veriyor ama.
Bir tane bir tane. Birini düşürsem yeter.
Bir tane ok veriyor Ali Bey amca. Arkadaşlar dört sıfır geri. Ne yapsak? Dörtlü mü atsak? <laughs> Yanımızda.
Allah bu ne?
Oha vuramadım. Ama o da vuramadı. Abi gidiyorum. Allah düştüm ya.
Abi bu ne?
Yenildik beş sıfır Ali Bey amca. Yuh bize. Bir ikili daha atalım.
Hadi.
Baktık olmayacak gibi dört vs dört atalım Ali Bey amca.
Hadi öyle yapalım.
Bunlarla mı ayarlıyor direkt bilmiyorum da.
Bilmiyorum.
İkiliyi. Bu direkt otomatik ayarlıyordu. Dur bakalım, demin oynadım da arkadaşlar iki el.
Heh.
Yok abi, bu sefer farklı kişiler var.
Başka kişiler var.
Oha. Aa bu harita demin bu bir bunu de bir deminkini bir de bunu oynadım. Sanırım iki harita var. Abi ben direkt yardırıyorum.
Sen yardır abi. Peşinden geliyorum direkt.
Tamam, blok koya koya gidiyorum abi. Ya da koymuyorum, dur.
Tamam.
Tam elemanlar görünce koyacağım.
Hı.
Attım sanırım.
Allah o da beni attı. Beraber.
Abi bir sıfır. Yaz haneye, yaz haneye. Oba bir sıfır.
Yaz. Süper.
Arkadaşlar Ali Bey amca bu sefer kazanalım hadi. Enerjik enerjik enerjik.
Hadi. Haydi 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 haydi.
Abi dikkat.
Ben önden gidiyorum o zaman.
Uçtu mu?
Tamam attım abi. Abi yapıştır sen.
Tamam.
Allah.
Tamam.
Uçmamış. Aşağıda kalmış.
Hayda!
Ulan hele ses gelmedi, oradan şüphelendim. Neyse abi bir bir.
Blok koyabiliyorsun ama bak aşağısı kalın öyle dikkat et.
Aynen aynen aşağı blok koyuluyor.
Bak buradan yol yapıp gelmiş.
Abi aşağı blok. Şöyle bir şey yapayım. Hop sen oradan gitmek zorunda kal. Ali Bey amca onu sen oyalarsın. iki sıfır, iki bir oldu.
Oha atladı üstüne.
iki bir oldu.
At artık, at artık.
Hadi be. Ya böyle bir şey olamaz.
Adamlar attı ya.
Milisaniye. Ben...
Ali şöyle yapıyorum. Ben defans yapıyorum. Sen en azından yoldan giderken birini düşür.
Tamam abi.
Ya taktik geliştirmemiz lazım. Başka türlü olmaz.
Allah geçti geçti abi sen de o. Lan blok ver.
Tamam tamam.
Ali Bey amca herifler önü kapatmış.
Oha! Candan geçti.
Yendi mi? Ah herifler bloğun önünü kapat.
Şu yanı kıracağız.
Ya bu kadar kapatılmaz, saçma değil mi arkadaşlar? Biz nasıl gireceğiz içeriye?
Ya Ali Deniz ama biz daha taktiklerini yeni öğreneceğiz bu işin.
Aynen arkadaşlar bilmiyoruz daha henüz. Şu elemanı ben geçirmemem lazım ya.
Aynen. Bir tanesini atman lazım.
Attım abi.
Tamam.
Atamadım abi ama o gelemez. Geç, bayağı gecikti.
Geliyor. Çaprazlı, çaprazlı, çaprazlı. Öldü.
Öldü mü? Hadi be, kırıyordum ya. Şey öldürdü abi.
Öldürdü mü seni?
Ya yukarıdaki okluyor falan.
Tamam ben gidiyorum. Tamam biri okluyor işte taktikli. Geçti adam.
Yok abi attım.
At onu.
Tamam öldürdüm. Ali Bey amca yandan yandan gidiyorum ben.
Tamam süper. Tamam ilerle sen.
Ya şu bloğa ayar oldum. At, abi köşeli köşeli yapıştır.
Geliyor mu? Oha o, o, bana, o bana vurdu köşeli, düşmedim ama.
Abi düşürürsün.
Düşecek düşecek düşecek. Abi öldüm.
Tamam ben gerideyim.
Orada. At onu. Aha diğeri geçti.
Öteki de geliyor. Aa diğeri nereden geçti? Yukarıdan mı geçti?
Üstten geldi. Üstten geldi.
Abi dört bir oldu ya. Ali Bey amca millet taktiğini maktiğini geliştirmiş.
Tamam tamam sakin.
Daha ne ara oynadınız? Daha yeni geldi harita.
Tamam ya.
Şey oyun.
Bizim de var taktiğimiz ya.
Ya köşeli vurdum, nasıl düşmedin sen? Allah'ım çıldıracağım. Vallahi billahi deli gibi köşeli vurdum. Bunun taktiği mi var ya?
Oha artık ya.
<laughs> Köşeli vuruyorum, eleman arkaya doğru gidiyor.
Buldum Ali Deniz ben taktiği.
Ali Bey amca dur, dört vs dört ayarlayalım bir.
Ben bu işin taktiğini buldum. Yok bir tane daha iki vs iki. Bir tane daha iki vs.
Aa. Abi şu an dur bakayım. Bir, bayağı da bir lag var arkadaşlar gene her zamanki gibi.
Olsun. O bizim kaderimiz.
<laughs> Abi iki v iki v iki Allah. iki v iki daha ayarlıyorum.
Ver bana. Tamam bir tane daha ver. Bu sefer bize yeter ya.
Ya elemana köşeli vurdum, geriye doğru uçtu. Böyle bir şey olamaz ya.
Ozbek mi?
Olabilir mi? Ali Bey amca tamam, bu sefer biz de mi kapatsak geriyi şöyle?
Aynen aynen aynen. Ben de onu yapacağım. O geldi aklıma.
Ben direkt o zaman rushlıyorum Ali Bey amca.
Sen yardır. Sen yardır.
Abi rushlıyorum.
Birini attım.
Süper.
Ötekini de attım da ben de öldüm abi.
Olsun.
Abi ben gene rushlıyorum.
Tamam.
Lan lan. Ya onu attım da abi.
Düştü güzel.
Ben de düştüm, o da düştü. Aha düş, aşağıda düşmedi. Düştü. Tamam, ok atıyor diğeri bana.
Düştü mü?
Şunu bir ye.
Tamam.
Arkadaşlar aşağıdan gitmek zorunda kalsın şöyle. Abi ikisi de geliyor. Hadi. Birini attım. Ben de düştüm.
Düştü. Süper.
Ben de düştüm ya.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ali Bey amca gelecek. Bayağı çekişmeli oluyor bu.
Gelsin. Ha bu sefer böyle.
Abi öğreniyoruz çünkü.
Aynen.
Ah, bloğu elime alamadım.
Biri düştü.
Biri düştüm abi.
Aha. Diğeri de ok atıyor.
Oğuz Bey ya bu.
Oğuz Bey ya ben de onu dedim. Gözlüklüsü.
O da düştü.
Düştü.
Tamam.
Biri daha okluyor beni.
O da düştü.
Tamam o da düştü.
Abi <laughs> onlar da düşüyor, ben de düşüyorum full.
Senin yandan alttan falan yol yapman lazım Ali Deniz.
Arkadaş şuradan geçecek biliyorum. Aynen abi de. Birini düşürdüm.
Düşmedi. Ona yok.
Abi gidiyorum. Abi saniye gidiyorum.
Tamam.
Defans.
Hadi at gel.
Defans yap.
At gel.
Attım attım attım.
Bak burada.
Bir buçuk iki buçuk kalp. Yapma bunu be.
Haydi be. Ya Ali Deniz ya.
Abi bilemedim. Allah. At, atamadı atamadı beni.
Aha. Attı attı. Diğeri düştü.
Lan. Lag işime yaradı.
Ulan ok.
Allah'ım nasıl bir şey oldu öyle demin.
Adam geliyor.
Tamam abi.
Geliyor geliyor. Aha diğeri düştü.
Şunu da öldüreyim de arkadaşlar. Oha abi ha hayatta kaldım.
Tamam devam et abi.
Bir hızlı yol falan.
Yukarıdan yol yap istiyorsan. Düştü.
Atamadı beni.
Tamam at gel golü.
Abi atıyorum gol. bir sıfır. bir sıfır bir sıfır. İşte bu.
Tamam.
bir sıfır. Of çekişmeye bak.
Bu bu taktik bu.
Çekişmeye abi öğreniyoruz.
Taktik bu.
Üçüncü oyunda öğreniyoruz.
Tamam. Tamam. Ön tarafı kapamak lazım abi işte böyle.
Aynen öyle abi. Abi geliyorlar. Düştü eleman kendi kendine.
Heh, geliyor da ben çıkamıyorum. Heh.
Abi gidiyorum. iki sıfıra gidiyorum.
Hadi. Aa adam buradaymış.
Abi iki sıfır tamam. iki sıfır.
Tamam adam burada.
iki sıfır.
Çabuk çabuk.
iki sıfır işte bu. Arkadaşlar kazanıyoruz üçüncü elde.
Hadi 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 hadi.
Öğreniyoruz abi. Abi ben gene bastırıyorum, yardırıyorum.
Tamam.
Ali Bey amca yine beyinci başı olacak bir oyun buldum.
Yardır abi.
Bu nedir ya?
Ben her yerde böyle. Düştü mü adam ya?
Abi birini attım.
Tamam. Diğeri düştü.
Hop ötekini de attım.
At gel golü.
Abi üç sıfıra gidiyorum. Ya yarım kalp. Elemanı geçtim, yarım kalbim kaldı ya.
O. Tamam. Dikkat et. Adam arkada. Alttan geliyor biri.
Abi ben oyalayabilirsen gidiyorum.
Düştü. Tam düştü alttan gelen. Diğerini göremiyorum.
Abi üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır.
Tamam. Süper.
İşte bu arkadaşlar, üç sıfır be. Abi kazanıyoruz bu sefer hadi.
Süper. Hadi hadi aldık.
Abi elemanlar fena oynamıyor da biz bu sefer alıştık bak.
Ay, bu sefer tutuyoruz ama base'i.
Lan what the hell?
Ali Denizciğim lütfen.
Aynen abi süpersin.
Altın elma ya abi. Sen bak yarım kalple gitmeye çalışıyorsun.
Ah yok abi bu sefer yediydim. Öldüm gene de.
Geliyor adam. Dikkat. Düştü mü adam?
İkisini de öldürdüm de.
Alttan geliyor. Düştü.
Abi bak şimdi şekle bak. Hop. Güle güle bebeğim. Hadi be, çok güzel taktik değil miydi arkadaşlar ya?
Hadi be. Bir blok koyaydın oraya bak. Blok koyabilirdin düşerken.
Aynen. Bir de damage'i laglı alıyorum abi gene. Abi geliyor eleman.
Allah Allah. Gelsin. Nereden geliyor?
Ama ben I believe in you Ali Bey uncle. Hadi be.
Vallahi uğraşıyorum. You believe me. Aha çabuk. Heh.
Tam geldim abi, ben de geldim.
Tamam düştü düştü.
Tamam. Ali Bey amca yardırıyorum gene.
Tamam.
Abi köprü var ya, mide bulandırıcı bir hale gelmedi mi sence? Ali Bey amca dört sıfır.
Abi olay bu.
Yaz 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 yaz.
Yazdım.
Öldürdüm dört sıfır. İşte bu.
Hadi be. Süper.
İşte bu. dört sıfır. Ali Bey amca on dört kilo almışım oha. Oha kazandık, çekildi elemanlar.
Aa ayrıldılar. Kazandılar aynen.
Yeah. Koçum. O zaman bir de dörtlü atalım mı Ali Bey amca?
Geçemediklerini anladılar. At gel puan önce. beşi al bakayım bir.
beş.
Heh. Al beşi.
Yok abi şey şey. Ha direkt verdi bize, kazandık kazandı yazdı ya.
Al al beşi.
Blue wins dedi.
Tamam süper.
O zaman bir de dörtlü ayarlayalım. Place dört dört mü?
Ayarla abi bir de onu görelim.
Bir de onu görelim. Arkadaşlar ikili kazanalım diye girdik. Ali Bey amca çünkü dedi çözdük biz bu işi. Abi üçüncü de oyunu kazandık.
Aynen abi.
dört sıfır oldu direkt.
Aynen. Çekirge bir zıplar iki zıplar Ali Deniz.
Aynen. Bir de dört versus dört atalım bir iki el. Arkadaşlar dört versus dört nasıl olacak bakalım.
Bu ne?
dört kişiye karşı dört kişi Ali Bey amca. Bak bu haritayı sevdim.
Tamam canım onda
Demin çok tatlı kazandık Ali Bey amca ya.
her zaman öylesin.
Aha.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Cancel oldu. Çıktı biri.
Millet niye çıkıyor ki? Abi ben şu aşağılardan falan da gitmeye çalışayım.
Ne bileyim.
Biz direkt laps laps diye gidiyorduk arkadaşlar.
Aynen. Üstten alttan yol yap.
Hiç oynamadık daha önce. Ben bir dediğim gibi iki el oynadım.
Başlıyoruz mu?
Abi yardırıyoruz.
Baş. Tamam. Herkes altın elmaları yiyip başlıyor yalnız.
Aynen. Ali Bey amca bak şimdi yeğenine bak. Hadi be, çok güzel bir şey yapacaktım arkadaşlar, olmadı. Biz kırmızıyız değil mi? Tamam.
Aynen.
Abi geliyor mu abi? Abi geliyor geliyor, yapıştır önünde. Ali Bey amca.
Oha vurdum bir tane.
Tam öldürdüm.
Öldü.
Abi bizimki skor yapmış.
Aha. Başka bir geçti.
Adamsın. Arkadaşlar kazanıyor. Çok keyifli değil mi arkadaşlar?
<clears throat> Haydi bakalım.
Arkadaşlar severse arada oynarız Ali Bey amca.
Tartışılır.
Böyle tartışılır mı?
Tabii. Ben çok like isterim Ali Deniz.
Ali Bey amca.
Öyle az like, like'la kabul etmem.
Oha. Ali Bey amca aşağıdan aşağıdan gidiyorum.
Geliyor adam. Düştü.
Oo bizimki sayı yaptı güzel.
Süper.
Abi tam aşağıdan aşağıdan gidiyordum gizli gizli.
Aynen.
Oraya hafif bir yolu yaptım, haberleri yok. Oradan gideceğim gene Ali Bey amca.
Süper yapıştır o zaman hadi.
Hop. Arkadaşlar.
Hop vurdum bir tanesini. Geliyor.
Abi Allah! Ne oldu?
Aha.
Koyduğum blok silindi.
Tamam tamam tamam. Tamam, tamam bizim adamlar iyi.
Koyduğum blok silindi.
Tamam birini attılar.
Tam bizim adamlar iyiydi abi. Koyduğum blok silindi ya.
Tamam o Ali Deniz, o artık buna alışman lazım senin.
Ah. iki sıfır abi çok güzel değil mi?
Aynen.
Dur abi ben de yanındayım. Abi ben ona dalıyorum.
Aha.
Oo bizim Sportim alıyor hepsini.
Aa, attı bizim adam. Aynen öyle.
Sportovi. Sportovi Silver. Arkadaşlar millet zehir olmuş.
Hadi Ali Deniz.
Daha dün mü çıktı?
Bir tane de sen yapıştır.
Ne zaman çıktı arkadaş? Hemen ne ara pro, pro...
Daha duyurusunu bugün gördük ya.
Ya önüme blok koydu kendi adamım ya.
Abi abi abi. İşte bu.
Tamam öldürdüm.
Süpersin. Süpersin. Hop. Şöyle. Abi geliyorlar. İki kişi attım sanırım.
Gelsinler.
Tam emin değilim.
Aha aha.
Oo, tam ben gidiyordum, bizimki aldı gene skoru ya.
Abi mavi de tam geçiyordu var ya. Hadi bir tane yapıştırın bir tane daha.
Abi yapıştırıyorum. Son final değil mi? dört dört sıfır oldu.
Final. Atın onu. O gitti.
Arkadaşlar bu bizim biliyorsunuz normal Egg Wars'larda hop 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 hop. Hop süper, şunu bir ye.
Egoslar. Hop vurdum bir tanesini.
Süpersin abi. İşte bu. Ali Bey amca adamlar bizle oynarken bizimki gene skor yaptı.
Tamam.
Hemen bir daha atıyor abi.
Bu kadar.
Bir daha atsın dört dörtlük daha keyifliymiş abi sanki.
Tamam at. Ya adamına göre değişir Ali Deniz. Ben söyleyeyim.
Ağır olmadı mı? Yeah diyor bizimki. G G.
Yeah.
Aa G G niye yazmıyoruz abi biz? Bunu karma veriyor.
Ne bileyim. Veriyor mu?
Aynen aynen. Yine aynı adamlar mı?
Bir karma falan.
Yok abi.
Yok.
Ali Bey amca kazanıyoruz mu gene? Yapıştır. Altın elma yiyip yapıştırıyorum ben.
Gene. Tamam.
Kemal sabahtan beri arkadaş isteği atıyorsun Kemal.
Millet hemen. Oha bu yol biraz farklı da.
Hop. Hop. Hadi be.
Allah kendim düştüm ya.
Çok tatlı bir şey deniyordum arkadaşlar.
Vallahi kendim düştüm Ali Deniz.
Olsun abi. Rushlıyoruz abi biz.
Başla.
Abi oha, orası kapanıyor mu ya? Saçma.
Kazma var. Diamond kır.
Aynen abi gördüm de. Abi girdim skor. Hadi şey skor. Yeah.
Süper.
İşte bu. Ali Bey amca hemen yardırıyoruz.
Süper.
Aşağıda beni unuttular tabi. Armut gibi. Hop. Yok. Şu aşağıdan mı gitsem?
Tutuyor musunuz adamı?
Allah! Lan. Tamam abi tutuyoruz. Geliyor bir Aa, tamam. İntihar timi saldırı yaptı.
Tamam. O yok geldi bir tane.
Ne oldu yeğenim? Ok mu atacaktın yeğenim? Hop. Geçtim birine. Hop gene aynı taktik arkadaşlar. Abi iki sıfır yaz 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 yaz. iki sıfır.
Geliyor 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 adam. Çabuk çabuk çabuk.
İşte bu iki sıfır. iki sıfır.
Tamam.
Ali Bey amca rahat.
Süper.
Bir, bir diğer buldum Ali Bey amca. Orayı unuttular.
Evet.
Gidiyorum gidiyorum oraya atlıyorum oradan. <clears throat> Skor. Hop.
Yapıştı.
Arkadaşlar. Ah ben de onu düşürdüm sanırım da.
Uçtu. Aha adam geldi.
Abi arkadan biri mi geçti?
Adam burada adam.
Abi yukarıda yukarıda. Bizimkiler öldürür tamam.
Tamam.
Öldürememişler. Abi dört canımı ne kaldıydı gözünüzü seveyim.
Ayda öldüremedim.
Nasıl öldüremedi Ali Bey amca bunlar ya?
Hadi oğlum. Ne bileyim abi.
Ali Bey amca deminki takımımız daha iyiydi sanki.
Ya işte dedim sana adamına göre değişir diye inanmadım ben.
Abi ben yardırıyorum Ali Bey amca.
Yardır.
Direnebilirsen.
Yardır. Attım birine.
Hadi be ya, kendi üstüme blok koydum.
Attım birini.
Abi.
Birini daha attım.
Süper.
Millette şey falan var ya.
Ne abi?
Zırh falan var. Atamadım.
Abi tamam üç sıfır. üç bir yani. Tamam süper.
Allah.
Süper o. üç gol. Aşağıda bekliyor bu sefer.
Hadi bir tane daha yardır.
Taktiğimi çözdüğünü zannetti. Ben de bu sefer yukarıdan gittim. <laughs>
Bravo.
Güle güle bebeğim. Güle güle bebeğim.
Tamam biri düştü. Tamam.
Sana da güle güle bebeğim. Sen düşmedin. Düş düş.
Aha!
Abi.
Düştü biri daha.
La. Ah. Bloğun içine girdim ya. Abi aşağıdan geliyorlar.
Ay ya düştüm ya. Düştüm düştüm.
Abi dikkat.
Nerede adam?
Aşağıdaydı en son ama.
Görünmüyor ki.
Aa son koydum koyduktan sonra demeyi çaldım arkadaşlar. Yok abi yok, tamam gelmiyor. Abi oyun bizde ya, üç bir zaten.
Hop. Tamam tamam haydi. Yaz gel.
Aşağıdan gelmeye çalışıyor.
Yukarıdan gelmeye çalışıyor biri. Aha en alttan geliyor.
Ya ah. Nasıl vurdun sen bana oradan ya?
Alttan geliyor.
Tamam abi atlıyorum ben. İki kişi orada. Birini aldım. Abi bir tanesi çıktı sanırım ama yukarıya ya.
Vallahi.
Olabilir. Aşağıyı da kapatarak çıkıyorum yukarıya.
Aha burada adam. Düşürdüm.
Tamam öldü abi. Süpersin. Köşeli.
Yalnız bizim adamlar çıktı herhalde.
Tamam. Abi düşmemiş abi, aşağıda aşağıda aşağı.
Hah burada.
Bizimki ilgileniyor sanırım.
Vallahi.
Abi oyalayabilirsen gidiyorum. Skora gidiyorum.
Geldim. Tamam kesiyorum.
Abi dört dört dört.
Kestim.
Ya yapma yapma.
Çabuk.
Lan kırdığım blok kırılmadı sayıldı.
Çabuk. Çabuk iki kişiler.
Kırdığım blok.
İki kişiler atladılar aşağı.
Abi üç iki. Ya kırdığım blok geri geldi arkadaşlar. Ben mi öyle gördüm ya? üç iki abi, tamam oyun bizde, sorun yok.
Nasıl abi? Üç kişiler nasıl oyun bizde?
Bizde bizde abi.
Hadi o zaman. Ya aşağıdan geliyorlar. Aşağısı çok açıldı.
Abi geçti. Abi bize busladım ya. Sayıyı yedik valla.
Vallahi mı?
Aynen.
Geldi adam.
Aa yok öldürmüş. Ah.
Abi iki kişi birden geldiler ya.
Bizimkiler ne oldu? Oyundan mı çıktılar? Ne yaptılar? Hiçbir fayda yok, bir şey yok.
Ne? Aşağıda bekliyor ya adamlar.
Abi dediğin gibiymiş harbiden ya. Şeye göre değişiyormuş.
Takımına göre. Baksana adamlar nasıl geliyorlar.
Aşağı abi gidiyorum aşağıdan.
Vallahi da adamlar geldi bile. Bizim adamlar hiç savunma yapmıyor abi.
Hadi be ulan gidiyordum, milim kaldıydı ya.
Olsun. Hadi bak.
Abi saldırayım ben, savunma mı yapalım yoksa beraber ya?
Abi bilmiyorum burası çok karıştı çünkü.
Allah aşağı düştüm gene ya. Abi aşağıda cümbür cemaat herkes aşağıda. dört dört tamam, bizimki gidiyordu süper.
Süper. Attı bizim adam.
Abi çok heyecanlı, dört dört Ali Bey amca.
Hadi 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 hadi.
Ali Bey amca finali benim almam lazım değil mi?
Al gel al gel al gel. Adamlar geliyor mu?
Geliyorlar abi.
Geliyor. Abi öldüreceğim. Atladı.
Ah.
Ya bizim adam öyle duruyor aşağıda ya.
Bir tanesi A F K mı bekliyor?
Niye öyle duruyor ya?
Zaten bir şey sonradan. Abi neyse son bir el daha atalım. dört ya üç üç birden oyun kaybettik abi ya.
Hadi ver dört ver.
Ya bir de ne oldu biliyor musun? Abi bir yerde tam gireceğim, bloğu kırdım, blok kırıldı geri geldi ya.
Değil.
Onu kırsam içinden gireceğim bloğun.
Kadere bak.
Şeye düşüyorum zaten onu kırınca içeri giriyorum yani direkt.
Anladım.
Kırdığım blok geri geldi neyse.
Aa, kırdığım blok geri gelir çünkü yol kırılmıyor Ali Deniz.
Yok yok abi. Kendi koydukları blok geri geldi.
Ha, okey.
Üste kapatmışlar girişi. Onu kırdım geri geldi. O blok.
Okey.
Ayrıca bu bloklar kırılıyor abi. Bu başta verdiği bloklar kırılıyor.
Zemin bloklar kırılıyor mu?
Kır, kırılıyor kırılıyor. Bak kırayım gör. Kırıldı bak.
Aa, kırılıyormuş.
Abi bir sıfır.
Adam geliyor.
bir sıfır.
Geliyor adam. Çabuk ol.
bir sıfır tamam. Atladım. İşte bu. Abi bu sefer oyun bizde ya. Abi ben direkt yardırıyorum o zaman hiç.
Süper. Süper.
Polemiğe girmiyorum.
Tamam. Polemiğe gerek yok.
Hop güzel çalımdı. Oo çok güzel boost attım bebeğim. Hadi be yarım kalbim kalmasa. Abi altı elma yiyerek gideyim dur. Abi geliyor bir tanesi.
Gelsin.
Ah ben onu attım o da ben attı.
Düştü.
Terbiyesiz ya. Abi bizden biri A F K. Allah'ım böyle bir şey olamaz.
Abi hep hep bize zaten sıkıntı. O Ender incisi atar gibi gitti.
Abi Ender incisi falan var mı acaba?
Ne bileyim adam vıt diye gitti.
Abi havada ya adam bana vuruyor. on beş metre öteye giderken bir tane daha vuruyor bana.
Bir tanesi geçemedi bizimkilerden.
A D Ş'si abi iki sıfır işte bu be, işte bu be, işte bu.
Tamam. Süper.
on üç nokta abi güzel. Güzel güzel güzel. Of abi yolun tipe bak, daha iki sıfırda ne hale geldi yol.
Güzel. Ya.
Ali Bey amca önüme blok koydular.
Hop birini attım.
Süpersin. Ya oğlum şu. Abi bizim takım tam bir armut.
Ne yazık ki. Aa, adam geçti bile ya.
Ah. Dur dur abi spawn oldum.
İki canı var adamın ya. İki canla geldi buraya ya.
Vur abi üfle ölsün.
Düştü.
Öldü. <laughs> Abi şuradan çıkalım bir. Allah buraya blok konulmuyor. Şuraya konuluyor herhalde.
Şuraya yana koyacaksın.
Abi bizimkilerden tık yok.
Ne bileyim bir skora giden yok.
Gidiyorum abi skora ben. Allah.
Tamam. Dikkat et. Doğuyorlar tekrar.
Abi tamam üç sıfır. Ah ah ah.
Aman aman.
Zıplamasaydım keşke ya. üç sıfır oluyordu. Oo güzel. Güzel.
Haydi.
İşte bu oğlum ya.
Güzel. Adam attı.
İşte bu.
Takım oyunu. Bu bir takım oyunu hallederiz.
Bizim takımlar da bir şey yapsın bizim takımlar. Uyuyorlar ya. Oğlum biz daha ilk defa oynuyoruz bu oyunu. Biraz yardımcı olun bize.
Hop vurdum.
Adama çalım attım. Arkadaşlar şöyle bir tak şaşırtma yapayım.
Güzel.
Hoppa. Aa!
Aa dikkat adam var. Kazıyor.
Haydi be. Abi biri yukarıda biri aşağıda ya. Abi ben tekrar gidiyorum.
Tamam birini attılar.
Arkadaşlar Allah. <laughs> Lan orada boşlukmuş. Önüme bakacağım diye. Ali Bey de süpersin. Oku ne kadar saniyede bir veriyor acaba?
Abi atıyorsun üç dört saniye sonra veriyor ya.
Abi şunu okla vursan ölür.
Geldi adam.
Bir tane vursan ölür.
Tamam öldürdüm.
Süpersin. Rushlıyorum abi ben tekrar o zaman.
Oyalayın oyalayın. Gü- güzel. Abi tamam. üç sıfır. Şey dört sıfır.
Herkes düştü.
dört sıfır. dört sıfır. İşte bu.
O kadar.
Millet ortalık birbirini temizledi.
Hadi bir gol daha.
Ben gole gittim abi. <laughs> Bir de gol yazıyor Ali Bey amca.
Hadi bir gol daha.
Bak kill gol.
Aynen.
Süper değil mi? Oğlum bir çekilin ha, bir yürüyün bir yürüyün.
Valla tartış.
Önden bizimkileri salıyorum Ali Bey amca. Onlar öldürüyorlar.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar iyi izleyin. Hop. Selam genç. Ya nasıl? Oha! Hay- hayatta kaldım. Hadi be. Of. Bu çok kötü oluyor arkadaşlar. Oraya tıklasam gol.
Bence bu kadar yükseldikten sonra alttan bir tane düz tünel kazarak gideceksin.
Abi işte o zaman takımın bir kişi eksik kalmış gibi oluyor.
Ne olsun? İkinci, üçüncü sırada gol atarsın.
Öyle diyorsun.
Takım iyi savunursa.
Altı elma yiyeyim arkadaşlar.
Aha! Birim bir yanı var.
Ah!
Ya.
Ah! Ya tam gidiyordum biliyor musun abi? Abi tamam hadi.
Bir canı vardı.
Finali yapıyorum.
Bir canı.
Videomuzu da sonlandırıyoruz, tamam mı?
Hadi artık yapıştır gelsin. Yeter. Yıldık.
Finali yapıyoruz Ali Bey amca.
Top vurdum bir tane.
Hop.
Geri dönüyor.
Aa! <laughs> Ayağım kaydı.
Aa, adam burada. Adam burada.
Nerede abi?
Adam yanınızda.
Ya ya bizimkiler önüme geçiyor, ben şaşırıyorum ya. Elemanların da suçu yok, önüme geçmesin. Şimdi arkadaşlar bir taktik geliştirmemiz lazım.
Aha.
Ya kazandık ya. Bana ne, finali ben yapacaktım Ali Bey amca ya.
Nine, nine.
Demin adam bize rushlamasaydı finali yapıyorduk ya. Tam orada geçtim. Altıma blok koyamadıydım. Ali Bey amca iki mi? İki oyun mu kazandık? İki tane oyun.
İki oyun kazandık aynen.
İki tane oyun, deminki oyunu kaybettik değil mi? üç, üç birden.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. Bu oyun böyle bir oyun işte. Ee, bir görmenizi istedik. Yani arkadaşlar beğenirse abi arada oynarız. Böyle yeni mini gamesleri size göstermeye çalışıyoruz zaten. Ben kendim tutamıyorum, sanki bir oyun daha gidiyor Ali Bey amca. Niye böyle oldu Ali Bey amca?
Ali Deniz.
Ali Bey amca gidiyorum ben bildiğin.
Ali Deniz.
Oha!
Ali Deniz. Ya final yapıyordun ya.
Ali Bey amca şey final yaptım da. Tamam dur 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 bir sayı. Bir sayı alayım çıkalım Ali Bey amca.
Hop.
Hop çalı. Ya ben alacaktım bana ne slash up ya.
Onlar aldı. Savaş yaptı.
Arkadaşlar gördüğünüz finale gidiyordum, olmadı. Arkadaşlar kendimizi durduramıyoruz. Gayet tatlı bir mini games. Ee, The Bridge diye köprü. Hypixel'de. Dediğim gibi beğenirseniz arada Ali Bey amca oynarız.
Dayı, dayı, dayım geldi aklıma.
Oo dayıyı bu mini games'e getireceksin abi.
Köprüler.
Oha laga bak ya, bir oradayım bir oradayım. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Bu arada Ali Bey amcamızın kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Onu da ziyaret edip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.